Yaşama hak tanıyalım ve umut dolu yarınlara diyelim.
Şöyle düşünün, bir insan akşam yattığında evladını rüyasında görebilmek için dua eder mi? İnsanlar neden silah taşır? Sivil insanlarda neden silah olur? Silahın amacı nedir?
Ben Nakşiye Konyar, Tokat'ın Erbaa ilçesinde bir magandanın silahından çıkan kurşunla hayattan koparılan Büşra Konyar'ın annesiyim. O mermi sadece Büşra'yı değil, bizleri, yani ailemizi, sevdiklerini de hayattan kopardı.
Başka emirler, başka Büşralar, başka insanlar, başka çocuklarımız ölmedi.
50 kuruşluk sıkılan bir mermi gencecik evladımızı bizden aldı.
Benim kızım toprağın altında. Ben çocuğumun kokusunu duyamazken o insan ben tatildeyim, geziyorum diyebiliyor. Biz onların sessizliğine ses olmak için buradayız. Yalvarıyorum. Peynir ekmek gibi bakkallarda satılmasın silahlar diyorum.
Masum canlar yanmasın istiyoruz ve biz bunu 29 seneden beri bu savaşı veriyoruz. Bu alanda ufacık bir çalışma bile bir yerlerde birinin hayatını kurtarabiliriz diyoruz. O yüzden diyorum ki yaşama hak tanıyın, yaşama hak tanıyalım ve umut dolu yarınlara diyelim.